NATO PATRİOTLARIN yerlerini resmen açıkladı. Almanya'nın Kahramanmaraş'a, Hollanda'nın Adana'ya, Amerika'nın ise Gaziantep'e ikişer adet Patriot bataryasını birkaç hafta içinde konuşlandıracağı bildirildi.
A K P hükümetinin talebiyle Güneydoğu illerine yerleştirilecek Patriot füzelerinin yeri belli oldu. NATO'dan yapılan resmi açıklamaya göre Almanya'dan Kahramanmaraş'a, Hollanda'dan Adana'ya, Amerika'dansa Gaziantep'e ikişer adet Patriot bataryası yerleştirilecek. Patriotlar birkaç hafta içinde konuşlandırılacak. Patriotların yerinin belli olmasıyla tepkiler de gelmeye başladı. İran Savunma Bakanı füzelerin Türkiye'ye zarar vereceğini söyledi. İran Haber Ajansı İSNA'nın bildirdiğine göre Vahidi, Patriot füzesi yerleştirmek Türkiye'nin güvenliğine katkıda bulunmaz, Türkiye'ye zarar verir. Batı her zaman kendi bakış açısına ve çıkarlarına göre hareket eder. Biz batılı ülkelerin bölgesel ilişkilere müdahil olmasına karşıyız diye konuştu.